Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Bacı, kiminle görüşürüm ben?
Beyefendi, sipariş hattından arıyorum. Aramışsınız ama hatlarımız yok. Ulaşamamışsınız. Sipariş vermek amacıyla mı aradınız?
He bacı da ula neydi la bunun adı? Ula karı. Hadi hele gel bakayım bir buraya. Zaten biz hangi kolana sipariş vermiştik lo?
Git ya.
Ha şey. Bal mıydı bacım bu?
Bal efendim, evet.
Ha, balmış. Ula avrat, kaç kilo bal alak de hele bakayım. Vay ula duymuyorum, ıcık bağır kıyım. Dur bacım, sakin ol sen. Ha 5 kilo yeter mi? Ne kadardı bacım?
Dur la, dur ya.
Kilogram beyefendi. 10 lira kargosu var, 110 lira.
Vay pek pahalı lu. Ula ula şunu ıcık aşağı ver de 5-6 kilo al şundan.
İsterseniz efendim 4 kilo 80 lira. Kargo KDV dahil. 4 kilo 80 lira. 3 kilo 69 lira. Hani eğer daha az miktarda tüketecekseniz böyle bir kampanyamız daha var. 3 ve 4 kilogramlık olan.
Duyuyor musun hele avrat, bak 4 kilosu 80 kayma diyor. Verirsen sen 80 lira. Sede bende para yok. Ha ne diyorsun? Valla avrat kızıyor bacım. Sede alma dir valla.
Peki efendim, o zaman karar verirsiniz. Bu numaradan bize tekrardan ulaşırsınız.
Tamam bacım. Hadi işin rast gelsin. İyi akşamlar.